Kıymetli arkadaşlar, Sınav Güncesi kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde sınav güncesi notlarımıza devam ediyoruz. İnkılap tarihinde ilkler ve pratik notları sunacağız bu dersimizde. Daha önce sınavlarda çıkmış sorulardan derlenen bu notlar çok önemli arkadaşlar. Bir kenara not almanızı öneririm. Videoları tekrar tekrar dinlerseniz de size faydası olacaktır. İlk notumdan başlıyorum. Osmanlı'da halkın ilk defa yönetime katılması birinci Meşrutiyet. Halkın ilk defa yönetime katılması birinci Meşrutiyet. İlk defa yönetime katılma. Osmanlı'da parlamenter sisteme ilk defa geçilmesi, parlamenter sisteme ilk defa geçilmesi yine birinci Meşrutiyet. Osmanlı'da anayasal düzene ilk defa geçiş birinci Meşrutiyet. Peki birinci Meşrutiyet'te neler olmuş? İlk defa yönetime, halkın ilk defa yönetime katılması, parlamenter sisteme ilk defa geçilmesi, anayasal düzene ilk defa geçiş, birinci Meşrutiyet. Bunları unutmuyoruz arkadaşlar. Birinci Meşrutiyet'in ilkleri: halkın ilk defa yönetime katılması, parlamenter sisteme ilk defa geçiş, anayasal düzene ilk defa geçiş olarak hatırımızda tutuyoruz. dört. Türk tarihinin ilk anayasası Kanuni Esasi bin sekiz yüz yetmiş altı. Bu da çok önemli. Daha önce sorularda çıkmış bir e, notumuz. beş. Türk siyasi tarihinin ilk partisi İttihat Terakki bin dokuz yüz yedi. Türk siyasi tarihinin ilk muhalefet partisi bir yıl sonra Ahrar bin dokuz yüz sekiz. İlk siyasi partimiz İttihat Terakki bin dokuz yüz yedi, İlk muhalefet partisi Ahrar bin dokuz yüz sekiz. Osmanlı'da rejime karşı çıkan ilk isyan otuz bir, otuz bir Mart isyanı bin dokuz yüz dokuz. Rejime karşı çıkan ilk isyan otuz bir Mart isyanı bin dokuz yüz dokuz. Ordunun ilk defa yenilikleri koruduğu olay otuz bir Mart isyanı Hareket Ordusu arkadaşlar. dokuz. Meclis kararıyla görevden alınan ilk padişah ikinci. Abdülhamit Han bin dokuz yüz dokuz. Türk siyasi tarihinde ilk çok partili yaşam ikinci Meşrutiyet. İlk çok partili yaşam. Türk siyasi tarihinde ilk çok partili yaşam ikinci Meşrutiyet, unutmuyoruz. Osmanlı'nın Kuzey Afrika'da kaybettiği ilk toprak Cezayir bin sekiz yüz otuz Fransa'ya karşı arkadaşlar. Osmanlı'nın Kuzey Afrika'da kaybettiği son toprak Trablusgarp bin dokuz yüz on iki Uşi Anlaşması, bu da İtalyanlara karşı. Mustafa Kemal'in ilk görev yeri Şam, beşinci Ordu, Kurmay Yüzbaşı olarak görev yapıyor. İlk görev yeri Şam, beşinci Ordu, Kurmay Yüzbaşı.
on dört. Mustafa Kemal'in katıldığı savaş, ilk katıldığı savaş Trablusgarp Savaşı bin dokuz yüz on bir bin dokuz yüz on iki. Birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı'ya ilk saldıran devlet Karadağ. Birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı'ya saldıran ilk devlet Karadağ. İkinci Balkan Savaşı'nda ilk çatışma Sırba, Sırbistan ile Bulgaristan arasında olmuş. Mustafa Kemal'in katıldığı Balkan Savaşı, İkinci Balkan Savaşı. Osmanlı'nın izlediği ilk siyaset Osmanlıcılık. Osmanlı'nın izlediği ilk siyaset Osmanlıcılık. Osmanlı'nın izlediği son siyaset Türkçülük. Birinci Dünya Savaşı'nı ilk başlatan devlet Avusturya Macaristan. Birinci Dünya Savaşı'nda oluşan ilk gruplar, oluşan ilk grup Üçlü İttifak bin sekiz yüz seksen iki Almanya, Avusturya, İtalya. Üçlü İtilaf bin dokuz yüz yedi İngiltere, Fransa, Rusya. Bunları da unutmuyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nda ilk çekilen İtilaf Devleti bin dokuz yüz on dört Japonya, Ağustos ve Kasım ayları arasında savaştı. Birinci Dünya Savaşı'nda ilk çekilen devlet Japonya arkadaşlar. bin dokuz yüz on dört. Birinci Dünya Savaşı'nda saf değiştiren İtilaf Devleti İtalya bin dokuz yüz on beş. Birinci Dünya Savaşı'na en son katılan İttifak Devleti Bulgaristan arkadaşlar bin dokuz yüz on beş. Birinci Dünya Savaşı'na en son katılan İtilaf Devleti Yunanistan yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz on yedi. İttifak Devletlerinde en son katılan Bulgaristan bin dokuz yüz on beş, İtilaf Devletlerinde Yunanistan bin dokuz yüz on yedi arkadaşlar. Bunları da unutmayın. Saf değiştiren İtalya. Birinci Dünya Savaşı'na ilk çekilen ittifak devleti Bulgaristan. Selanik Ateşkes, Ateşkes Anlaşması yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz on sekiz. İlk çekilen İtilaf Devleti hangisiydi? Japonya'ydı bin dokuz yüz on dört. Onu da unutmuyoruz. İttifaklılardan da Bulgaristan çekilmiştir arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'nda en son çekilen ittifak devleti Almanya'dır arkadaşlar. Rethondes Ateşkesi ile çekilmiştir. Birinci Dünya Savaşı'nda ilk barış anlaşması Almanya ile Versay Anlaşması bin dokuz yüz on sekiz. Birinci Dünya Savaşı'nda son barış anlaşması Osmanlı ile yapılan Sevr Anlaşması'dır. En son yapılmasının nedeni de Osmanlı toprağının paylaşılamamasıdır. Birinci Dünya Savaşı'nda ilk açtığımız cephe Kafkas Cephesi yirmi iki Aralık bin dokuz yüz on dört. İlk açtığımız cephe Kafkas Cephesi.
Birinci Dünya Savaşı'nda son açılan cephemiz Suriye-Filistin cephesi bin dokuz yüz on yedi bin dokuz yüz on sekiz. Birinci Dünya Savaşı'nda ilk kapanan cephemiz Çanakkale bin dokuz yüz on altı Ocak. Birinci Dünya Savaşı'nda son cephemiz Yemen-Hicaz cephesi. İlk kapanan cephemiz Çanakkale, son kapanan cephemiz Yemen-Hicaz. Son açılan cephemiz Suriye-Filistin. Bunları unutmuyoruz. Tank, uçak, denizaltı, makinalı tüfek ve zehirli gazlar ilk defa Birinci Dünya Savaşı'nda kullanıldı arkadaşlar. otuz beş. Birinci Dünya Savaşı'nda başarılı olduğumuz tek cephe Çanakkale cephesidir. Atatürk'ün dünyaca tanındığı cephede bu cephe arkadaşlar. İstanbul'un ilk defa fiilen işgali on üç Kasım bin dokuz yüz on sekiz. Fiilen işgal on üç Kasım bin dokuz yüz on sekiz. Mondros'tan sonra yapılan ilk işgal üç Kasım bin dokuz yüz on sekiz Musul, İngilizler tarafından işgal edilmiştir. Türk halkının işgallere karşı ilk tepkisi direniş cemiyetleri kurmak oldu arkadaşlar. İlk kurulan direniş cemiyeti Trak, Trakya Paşali Cemiyeti on beş Aralık bin dokuz yüz on sekiz. İlk kurulan direniş cemiyeti Trakya Paşali Cemiyeti arkadaşlar. Unutmuyoruz. Kuvayi Milliye ilk olarak Batı Anadolu'da Yunanlara karşı ortaya çıkmıştır arkadaşlar. İşgallere karşı ilk direniş Hatay dört yolda oldu. Kara Hasan Paşa. Yunanlara ilk kurşun Hukuki Beşer Gazetesi yazarı Hasan Tahsin'dir arkadaşlar. İlk kurşun Hasan Tahsin. kırk üç. Türk milli mücadelesinin haklılığını gösteren ilk uluslararası belge Amiral Bristol raporudur arkadaşlar. Bu dersimiz burada sona ermiştir arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Sınav güncesi notlarımız devam edecek. Bizi izlemeye devam edin. Başarılar diliyorum.